Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu videomuzda tekrardan ısınma hareketlerini yapacağız. Isınma hareketlerimiz ha, hatta ben bir sene önce o videoyu çekmiştim. O video çok izlenmişti, dediniz ki bunun yenisini yap, yenisini yap, yenisini yap demişsiniz. Bugün o yüzden sizin için bu yenisini yapacağım. Şimdi öncelikle birkaç tur böyle zıplıyoruz. Sonra yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı. Sonra böyle. Sonra ise bakın. Bir hareket göstereceğim size. Ellerimizi açtık böyle. Ellerimizi böyle yaptık. İşte parmaklarımızı gıdıklıyoruz böyle. Sonra koşuyoruz. Sonra tekrardan sağa doğru zıplıyoruz. Hop, şimdi sola doğru. Hop. Şimdi geriye doğru zıplıyoruz. Hop, şimdi ileriye doğru. Hop. Şimdi yine şimdiki hareketimiz sağ sol. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar da. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.